Bu videoda uygulama kayıt defterinde bulunan uygulamalarımızda etiket atayarak cihaz seçimlerini göreceğiz. KSC ekranımızı açtığımızda gelişmiş seçeneğin altında bulunan uygulama yönetimine tıklıyoruz. Daha sonrasında burada uygulama kayıt defterine tıklıyoruz. Burada istediğimiz bu uygulamayı kayıt defterinde bulunan ve bu KSC'mize düşmüş bir uygulamayı sağ tarafta bulunan arayüzde aratabilirsiniz. Daha sonrasında biz şu anda Chrome'u aratmak istedik. Evet, tıklıyoruz. Chrome'u getiriyoruz buraya. Daha sonrasında sürüm, üretici gibisinden bize bir sürü şu an Chrome Exe'yi getirmiş durumda. Daha sonrasında biz buradan hepsini seçmek istiyoruz şu anlık. Daha sonrasında etiketler ata diyerek burada etiket ataya tıklıyoruz. Burada bir etiket ismi oluşturalım. Chrome diyelim. Ekle diyelim. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Daha sonrasında cihaz seçimlerine geliyoruz. Burada yeni bir seçim oluşturalım. Buna da Chrome diyelim. Evet diyelim. Daha sonrasında tıklayıp seçim özellikleri dedikten sonra koşullara geliyoruz. Burada Chrome koşulunun içerisine çift tıklıyoruz ve sol tarafta bulunan uygulama kayıt defterine geliyoruz. Burada uygulama etiketi kısmımız var. Burada uygulama adıyla arattığımız zaman bazen hepsi çıkmamakta. Eğer etiket atadığımızda o atadığımız etiketler bizlere gelecektir. Burada gelip tıklayıp Chrome'u seçtikten sonra belirtilen etiketler sahip olmayan cihazlara uygula dediğimizde istersek tersini de uygulatabiliriz. Burada uygula deyip tamam dedikten sonra tekrar uygula tamam diyoruz. Chrome'a gelip seçimi çalıştırıyoruz. Daha sonrasında seçim sonuçlarını yukarıdan hangi cihazlarda olduğunu görebilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.